Hey guys, merhabalar herkese. Bu hafta sizlerle üniversite sınavlarında, özellikle halk arasında hazırlık atlama diye bilinen sınavlarda, IELTS ve TOEFL gibi İngilizce dil becerinizi kanıtlayabileceğiniz sınavlarda karşınıza çıkabilecek, speaking bölümlerinde yani konuşma bölümlerinde karşınıza çıkabilecek bir noktadan bahsetmek istiyorum. Konuşma sınavlarının bir parçası var arkadaşlar. Bu da gördüğünüz bir resmi tasvir edebilmeniz, o resimde olanları İngilizce olarak aktarabilmeniz. Bu hafta karşıma 3 tane resim alıp o resimleri İngilizce olarak nasıl tasvir edebileceksiniz ve bu sayede İngilizce konuşma sınavlarından nasıl yüksek puan alabileceksiniz? Püf noktaları neler? Bunları anlatacağım. Sıkı durun ama önce intro gelsin. Evet, sizler için şimdi 3 tane fotoğraf ayarladım ve bu 3 fotoğrafı tasvir etmeye çalışacağız ve bunu İngilizce mülakatlarda sizden beklendiği şekilde tasvir etmeye çalışacağım. Ben orta seviye bir dil kullanmaya çalışacağım. Yani B1 seviyesinde bir dil kullanmaya çalışacağım. Sizler bunu B2, A2, C1, C2 seviyelerinde de tasvir etmeye çalışabilirsiniz. Kendi İngilizce seviyeniz kadar tasvir etmeye çalışabilirsiniz. Şimdi İngilizce konuşma sınavları dediğimizde konuşma hepimizin utandığı bir nokta. Hal böyle olunca da bizler konuşurken sıkılıyoruz. Hele başka bir yabancı dille konuşurken çok zorlanabiliyoruz. Bu da mülakatlarda bir sınav için olabilir, bu iş için olabilir. Mülakatlarda zorluk çekmemize sebep oluyor. O yüzden de ben bu fotoğraf tasvir etmeyi sizlere burada öğretmek istedim. Ayrıca eğer herhangi bir sınava hazırlanmıyorsanız, bir mülakata hazırlanmıyorsanız bile İngilizcenizi geliştiriyorsanız bir fotoğrafı tasvir edebilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu İngilizce'deki alacağınız genel becerilerden bir tanesi. Belli beceriler var. Atıyorum bir e-posta yazabilmeniz gerekiyor veya bir essay oluşturabilmeniz gerekiyor. Küçük bir paragrafla mesaj atabiliyor olmanız gerekiyor. Veya işte belli başlı konular üzerinden de İngilizce size öğretilebilir. Ne gibi? Havaalanında bilet satın almak veya işte otele giriş yaptığınızda neler konuşacağınızı bilmek gibi. Bu gibi becerileri öğrenmeniz gerekiyor. Bugün de fotoğraf tasvir edeceğiz arkadaşlar. Ayrıca bu video aklıma nereden geldi dersiniz. Bu zaten bizim hep yaptığımız, üniversitelerde hep yaptığımız ve test ettiğimiz şeylerden birisi. Öğrencilerin ne zorluk çektiğini artık 10 yıl aşkındır bu işi yaptığım için öğrencilerin ne konularda zorluk çektiğini veya karşımda neden bocaladığını biliyorum. Daha önce bunu 9 Eylül'de yaptım. Estonya, Finlandiya'dayken de bunu yaptım. Yani öğrencilerin konuşma becerilerini test ettim. Bir keresinde mesela sınav görevlisi olarak turist rehberlerinin co-card alabilmeleri için gireceğiz speaking sınavında jürideydim arkadaşlar ve orada da onların konuşma becerilerini test edip onlara not verdim. Bu not co-card almaları için geçmeleri gereken bir şeydi. Şimdi ben burada size iki tane beyin sunacağım. Hem öğrencinin beynini hem de sizi sınavınızı test eden hocanın beynini, öğretmenin beynini sunmaya çalışacağım ki iki tarafı da anlayabilirsiniz.
İki taraftan da bakış açısı geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Sınav salonlarından da kısaca bahsetmek istiyorum. Sınav salonuna girdiğinizde karşınızda 2 ya da 3 tane hoca olabilir. Bu genellikle 2'dir. 1 olmaması gerekir. Yani tek bir kişinin görüşü değil de 2 farklı kişinin veya 3 farklı kişinin görüşü alınması gerekiyor bu konuda. Sınav salonuna girdiğinizde tanımadığınız iki insanın karşısına oturup bir konuda konuşmadan önce genellikle sizlere warm up soruları sorarlar. İsmin ne, nereden geliyorsun, hobilerin neler gibi genel sorular sorulur sizlere ki sizi biraz rahatlatalım. Birazcık basit şeylerle İngilizce konuşabildiğinizi görün ve özgüveniniz yükselsin diye yapılan bir şeydir. Daha sonra asıl konulara doğru geçilir. Bu konulardan bir tanesi de fotoğraf tasviridir arkadaşlar. Fotoğrafı tasvir edersiniz. Diyelim ki fotoğrafta hırsızlıkla ilgili bir şey varsa fotoğrafı tasvir ettikten sonra da sizlere bazı sorular sorulur ve o soruları cevaplamanız istenir. Fotoğraf ve bu sorular genellikle birbirleriyle alakalıdır. Yani hırsızlıkla ilgili bir fotoğraf görürsünüz ve konu hırsızlıkla ilgili size sorular sorarlar. Sizin fikrinizi almaya çalışırlar. Fikrinizi nasıl konuşma beceriniz, konuşma yoluyla aktarabildiğinizi ölçerler arkadaşlar. Burada dikkat etmek gereken şeyler var. Şimdi daha önce YouTube kanalımda yayınladığım bir vlog, yani bölümlerden bir tanesi var. Speaking Exams daha iyi nasıl olunur şeklinde 3 püf nokta verdiğim, daha genel, yani bu konuşma sınavlarına daha genelden bakan bir video arkadaşlar. Şu anda 11.000 izlenmiş. 2 yıl önce koymuşum. Ancak bu yaklaşık 2 yıldır 500 falan izlenmişti. Son 3 aydır bu 11.000'e çıktı. Bu da bahar aylarında konuşma sınavına giren öğrencilerden kaynaklanıyor. Nasıl oldu bilmiyorum ama bunu keşfettiler ve bayağı izlenmeye başladı. Şimdi bugün de sizlere bu konuşma sınavlarında daha iyi yapabileceğiniz fotoğraf tasvirini göstereceğim. O zaman biz yavaştan ilerlemeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi karşınızda ilk görsel, ilk fotoğraf var arkadaşlar. Şimdi fotoğraf tasvir ediyorsanız öncelikle bilmeniz gereken şeyler var. Biz bunu, yani ben bunu sizlere bir teknik olarak öğreteceğim. Bu fotoğrafı birazcık yakınlaştırayım. Sizler de daha tam ekran görebilirsiniz kişileri. Bir sınava girdiğinizde, online değilse o sınav, bu fotoğraf sizin elinize verilecektir ve size bir dakika verilecektir. Karşılığında 2 ya da 3 dakika bu fotoğrafı yorumlamanız istenecektir. O 1 dakika içerisinde fotoğrafa bakıp fotoğrafta neyi nasıl anlatabileceğinizi planlamanız gerekiyor. Bir taslağınızın olması gerekiyor. Bu taslağı da oluştururken sizlere işte püf noktaları vereceğim şimdi. Şimdi burada sizlerin izlemenizi istediğim yöntemlerden bir tanesi dıştan içeriye doğru fotoğrafa gitmeniz. Yani burada demek istediğim şey dış mekanda gördüklerinizden fotoğrafın ana odağına, yani burada görüyorsunuz iki tane insan oturuyor.
Dışarıdan içeriye doğru gitmenizi isteyeceğim. Yani birinci olarak tasvir edeceğimiz şey yer olacak arkadaşlar. Bu insanlar neredeler? Nasıl bir yer görüyorsunuz? Burada belki yerden kastederken mesela bakın bu arkada ne görüyorsunuz? Bir cami ya da kiliseye benzeyen bir yapı var. Burada da yine bir, pardon çok zoom yaptım. Burada da yine camiye benzer bir yapı görüyorsunuz sol üst köşede. Bu insanlar bu yerleşkenin içerisinde bir bankta oturuyorlar. Evet, gelin ben burayı size B1 seviyesinde, hemen hemen B1 seviyesinde nasıl tasvir ederdim, yer konusunu nasıl tasvir ederdim inceleyelim. Şimdi cümlelerinize başlarken biraz araları doldurmak için bir şeyler kullanabilirsiniz. Ne gibi? Cümlelerinizi birazcık uzatmak için, zaman kazanmak için. When I look at this picture, I can see that it is in a garden, in a huge garden and there are green trees şeklinde bunu tasvir edebilirim. Arka planı hep tasvir ediyorum. Bakın yeri tasvir ediyorum. In the picture I can see that there is a mosque or a church and also there are people behind şeklinde bunu tasvir edebilirim. Ayrıca gördüğünüz gibi şurada bir inşaat var. Belki o inşaattan da bahsedebilirim. Yani there is a construction going on behind these two people şeklinde bunu söyleyebilirim. Şimdi yeri kısaca tasvir ettikten sonra birazcık daha what konusuna geçmemiz lazım. Yani where konusundan what'a geçmemiz lazım. Yani neler var başka şeklinde. Kısaca şundan bahsetmem şey olacaktır. In this picture I can see that there are two people sitting on the bench diyebilirim. Ya da in this picture I see that there is a mosque, there are trees and there is a bench diyebilirim. Yani there is, there are kalıbını kullanarak fotoğrafta neler olduğunu tasvir edebilirim. Yani background'ı anlattıktan sonra ve fotoğrafın içinde neler olduğunu, what sorusuna cevap verdikten sonra önemli bir soruya geliyoruz. Who. Şimdi burada fotoğrafta gördüğünüz gibi bu fotoğrafın çekilme amacı çok belli. Burada bir karar anı var. Yani iki kişi burada ve bunların ne yaptığını anlatmadan önce bu kişileri tasvir edebilirim. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Burada iki tane kişi görüyoruz. Bu kişiler genç mi, yaşlı mı, sarışın mı, kumral mı veya ırkları neler, işte Asyalı mı veya siyahi mi veya bu fotoğrafta işte kaç kişi var, bu gibi şeyleri İngilizce olarak anlatmaya çalışabiliriz. Bu adımda, yani bu artık üçüncü adım oluyor. Background'ı anlattık. Fotoğraftaki gördüğümüz objeleri anlattık. What ve who. Fotoğrafta gördüğümüz kişileri anlatıyoruz. O kişileri tasvir etmeniz yeterli olacaktır. İşte burada bakın bir uzun saçlı bir hanımefendi var ve bir kolunda büyük bir saat olan bir beyefendi var. Ceket giydiklerini görüyoruz. Büyük ihtimalle bunu zaten background kısmında anlatabilirsiniz. Kış ayları veya kış değil, sonbahar aylarında çekilmiş bir fotoğraf olduğu belli. İşte yerde yapraklar var falan. Belki bunları da where kısmında anlatabiliriz. Daha yapmanız gereken şey burada bu kişileri tasvir etmek.
Yapalım, deneyelim bakalım. There are two people sitting on the bench. I can see that they are wearing coats and they have boots. So the season must be maybe fall and they are sitting next to each other. I think they are couple. I think they are not married because they don't have any rings şeklinde burada bunu anlatabilirim. Yani ne yaptım ben burada işte? Bu kişilerin evli olmadığından ama çift olabileceklerinden bahsettim. Yan yana oturmaları, kıyafetlerinden bahsettim. Burada renkler konusuna da girebiliriz birazcık. Veya tasvir ederken I can see that there is a lady in the picture and she has long hair and her hair is blondish diyebilirim. Buradaki hanımefendinin dış görünüşünü birazcık anlatmaya çalıştım. Artık ne yaptık? Background'ı anlattık, objeleri anlattık ve insanları anlattık fotoğraftaki. Şimdi de geldi en önemli şeye. Konuşmamızda anlatacağım şeylerden bir tanesi de what happens. Yani buradaki action ya da emotions dediğimiz, yani bu fotoğraftaki duygu ya da olan bir aksiyonu aktarmam gerekiyor. Burada bir trafik kazası olabilirdi, bir kavga olabilirdi, burada bir şeyin yere düşme anında çekilmiş fotoğraf olabilirdi veya bir kişi uyuyor olabilirdi. Bunu benim İngilizce olarak sınavda anlatmam gerekiyor. O zaman şöyle yapacağız burada. In this picture I can see that this man looks very worried and very sad because he puts his hands on his forehead and maybe he is crying, maybe they had a fight. And this lady, this woman looks worried and stressed. She turned her face to other side. She doesn't want to talk to her boyfriend. Burada yine varsayımlardan bahsediyorum. Ben bunların çift olduğunu farz ettim. Kavga etmiş olabileceklerinden bahsediyorum. Bu aralarındaki gerginliği anlatmaya, aktarmaya çalıştım. Yani ben bu fotoğrafı tasvir ederken artık şunu yaptım. Dış mekana baktım. Fotoğrafın içindeki nesnelere baktım. Daha sonra fotoğrafın içindeki kişileri anlattım. Daha sonra fotoğrafın içindeki duygu ve olayları anlatmaya çalıştım. Eğer bu sırada giderseniz anlatamayacağınız, tasvir edemeyeceğiniz arkadaşlar görsel yok. Şimdi parça parça anlattım sizlere. Siz de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu videoyu durdurup bu fotoğrafı kendiniz tasvir etmeye çalışabilirsiniz ve bu sırada süre tutabilirsiniz arkadaşlar. Sınavlardaki stresli kısmı da bunu 1 dakika düşünüp 2 ya da 3 dakika içerisinde karşı tarafa aktarmak. Gelin isterseniz bir sonraki fotoğrafı biz tasvir etmeye çalışalım. Evet, ikinci görselimiz bu. Bunu da birazcık yaklaştırayım. Evet, yine aynı taktiği oluşturacağız arkadaşlar. Dış mekandan içeriye doğru gideceğiz. Böyle bir fotoğrafı tasvir edeceğimiz zaman dış mekan gördüğünüz gibi Belli, yani ormanın içindeler. Çok söylenecek bir söz yok. Ama bu kişilerin giydikleri kıyafet, bu hanımefendinin tuttuğu harita, beyefendinin yaralanmış olması, şurada küçük bir yarası var, dürbünlerle bakması veya bellerinde işte ikisinin de belinde gömleklerinin olması, tipleri, gözlükleri, ne yaptığı konusunda zaten bizlere fikir veriyor arkadaşlar. Bu fotoğrafı tasvir ederken de dıştan içe doğru gidebiliriz. Şimdi dışarıyı anlatırken şöyle cümleler kurabilirim. In this picture I can see that there are two people in it and they are in the forest diyebilirim. Bu yeterli olacaktır. Daha sonra içinde neler var ona bakabiliriz. Artık burada yani bu kişilerden başka objeler olmadığı için bu kişileri ve o kişilerin elindeki, üzerindeki objeleri anlatabilirim. In this picture there are two people and I think they are couple or maybe they are brothers and sisters and I can see that this lady is holding a map. Burada artık haritayı anlatıyorum. And şimdi burası biraz tricky olabilir, yani zor olabilir. Çünkü neden? Dürbün her gün kullandığınız bir kelime olmayabilir. Bu kelimeyi bilmiyorsanız bunu başka yolla anlatmanızı tavsiye ederim. Yani şey deme, yani konuşma sınavlarında öğrencilerde genellikle şu oluyor. Aa, dürbün, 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 dürbün neydi hocam diye soruyorlar. Konuşma sınavlarında asla böyle bir şey yapmıyorsunuz. Eğer ki dürbün kelimesi aklınıza gelmiyorsa bu beyefendinin yaptığı şeyi biraz da vücut dilinizi kullanaraktan anlatmaya çalışın arkadaşlar. Dürbün demektense bunu birazcık uzun yolla anlatmaya çalışabilirsiniz. Mesela ne diyebiliriz? Belki bu beyefendi kuşları gözlemliyor. Çok güzel, hani dürbün diyemiyorsanız kuş gözlemliyor deyip buradan atlayabiliriz. Burada biraz aksiyonu vermiş oluruz ama bunu söyleyebiliriz. Bu arada dürbün kelimesi arkadaşlar binoculars. Çok her gün kullanacağınız bir kelime olmadığı için unutabilirsiniz diye bunu söylüyorum. They're both wearing black t-shirts and pants, jeans. And they also have on their vest, they also have their shirts tied to their vest. The gentleman wears a hat and they both have sunglasses, but the gentleman is watching for birds diyebilirim. Binocular kelimesi aklıma gelmediğinde. Şimdi ne yaptık? Burada eşyaları anlattık. Kişileri birazcık tasvir ettik. Şöyle tasvir ederken yaşlarından da bahsedebiliriz. 20'lerinde duruyor bu kişiler. Ancak aksiyona geçtiğimizde artık burada bakın, burada bir kaybolma durumu var gibi. Çünkü haritadan bir şey arıyorlar. Buradaki genç dürbünle bakıyor. Diğeri haritadan bir şeyler arıyor. Bunu da İngilizce olarak anlatmaya çalışabiliriz tasvirimizde. Artık burada aksiyona giriyoruz. As I told you, there's a map. This lady is looking for something on the map. I think they are lost and they are trying to find their ways back to their houses, maybe their hostel. And this gentleman is searching for which way to go. Maybe he is not watching birds, but he is trying to find his way back to their hostel. They look a little bit worried. Şimdi duygulara girmek çok önemli bu gibi konuşma sınavlarında.
Bakın kaygılı bir yüz görüyoruz. Hafif kaygılı bir yüz görüyoruz. Bu zaten beyefendinin suratını anlatmak çok zor. Zaten fotoğrafta da başka bir şey yok. Burada önemli olan bu kişilerin doğa yürüyüş yaptığı, bu bir keyword olarak kullanılabilir. I think these people, they got lost when they were hiking in the mountains, in the forest. I hope they will find their ways diyebiliriz. Güzel. Yani böylelikle 2-3 dakikayı doldurmuş ve buradaki her şeyi tasvir etmiş olursunuz. Böyle bir sunum yaptığı, böyle bir konuşma yaptığınızda zaten hocanız sizi tamam yeterli diyecektir ve asıl konuşmanızla ilgili yapmanız gereken sorulara yöneltecektir. Gelin o zaman biz 3. fotoğrafımızı birlikte tasvir etmeye çalışalım. Şimdi üçüncü fotoğrafımızı, bunu da büyütüyorum biraz daha. Üçüncü fotoğrafımızdaki detaylara baktığımız zaman güzel bir fotoğraf. Ne demiştik? Yine aynı yöntemi uygulayacağız. Dışarıdan içeriye doğru gireceğiz. Önce background'ı anlatacağız. Arkada neler var? Nerede bu kişi? Şu an görüyorsunuz bir süpermarkette büyük veya manavda artık meyve alıyor. Ancak yavaş yavaş fotoğrafta neler var onu anlatacağız. Bakın burada ananas var, portakal var bahsetmemiz gereken. Kız maske giyiyor, anlatmamız gerekiyor. Arkada yeşil kasalar var. Kasa kelimesini bilmiyorsanız bu topa hiç girmeyin zaten. Kızın üzerindekileri anlatabiliriz. Bakın bir çantası var. Çantasının hoşuna gittiğimizi söyleyebiliriz. Çantanın rengi de sonuçta turuncuya yakın bir renk. Kalın bir şeyler giymiş üzerine. Ama maskeli oluşu ve yüzündeki bu yorgunluk ifadesini biz en son aksiyon olarak verebiliriz. Background'ı anlattık, nesneleri anlattık, kişiyi anlattıktan sonra en son korona zamanı, koronavirüs zamanı çekilmiş bir fotoğrafa benziyor veya bu kişi belki de nezle grip oldu ve maske kullanma gereği duydu. Bunu bu şekilde anlatmamız mümkün. O zaman hadi bir deneyelim. Okay, in this picture I can say that there is one young woman in the picture and she is shopping. I think she is shopping in a grocery store or in a supermarket. In this supermarket looks very clean and neat. I can see that there are green crates behind her, and she's holding a few oranges in her hand. There are ananas in the picture, and she's buying just oranges, and she's wearing a white sweater, and she has a backpack, an orange backpack with her. And I can tell that she's wearing a mask. Maybe this picture was taken a few years ago during COVID-19, or maybe she's just sick and she has flu or something else and she's just wearing a mask, but she looks very tired. I can tell that she is sick and she doesn't feel good, feel very well. And she's just buying some oranges. Maybe she needs to drink some orange juice or she needs vitamin C.
Gibi bu fotoğrafı yorumlamam mümkün. Bakın fotoğrafta ne yaptım? Kızın maskeli olmasından hasta olmasını artık yorumladım. Portakal almasından kendisine meyve, işte portakal suyu yapıp iyileşmek, C vitamini için bunu kullanacağı yorumlarında bulunaraktan ne yaptım? Fotoğraf tasvirimi güçlendirdim arkadaşlar. Fotoğraf yorumlamak, fotoğrafı yorumlarken bu gibi detayları atlamamanız gerekiyor. Bu gibi detayları konuşmanıza eklemeniz gerekiyor. Şimdi buradaki olay, yani fotoğraf tasvirindeki olay sadece şu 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 demek değil arkadaşlar. Fotoğrafın içerisindeki olanları söylemek değil. Fotoğraf nerede çekilmiş, fotoğrafın içinde neler var, fotoğrafın içinde kimler var ve fotoğrafta hangi duygular var, hangi eylemler var, bunlardan bahsetmeniz gerekiyor. Bu dördünden bahsederseniz siz de speaking sınavlarında fotoğrafları çok güzel tasvir edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle 3 tane fotoğrafın tasvir etmeyi gördük. Speaking sınavlarında fotoğraf tasvirlerinde buradaki anlattığım püf noktalarının faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü üniversitedeki öğrencilerime de her zaman bu püf noktalarını veriyordum. Sizlerden bir ricam var. Her YouTube kanalında olduğu gibi lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve buradaki videoları sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şöyle düşünün, ben burada sizler için içerik üretiyorum. Sizlerin de bana bir katkısı olması bu kanalın büyümesinde çok faydalı olacaktır. Yani bu kanal sadece benim çabalarımla büyümüyor, sizlerin de destekleriyle büyüyor. Ve destekleriniz için şimdiden hepinize çok teşekkür ederim.